Birlik yasaları, birliğin yaptırımları, e, maddeleri sizce yeterli mi? Daha genişletilmeli mi?
Şimdi aslında e, tüzüğümüz gereği bizim verebileceğimiz hizmetler e, aslında çok geniş de. Öncelikle ülkedeki üreticinin örgütlenme e, şey düşüncesi, fikri insanın, e, üreticinin kendisinde olması lazım. O kültür bizim ülkedeki üreticide olması gerekir. Daha önceleri işte kooperatifçilik özellikle bölgemizde, Batı bölgesini yani Ege'yi falan kastetmiyorum ama bizim kendi buradaki Karadeniz'de kooperatifçilikte pek başarılı olunmadığından dolayı e, şüpheyle bakılıyor örgüt, örgütlü örgütlere, yani üretici örgütlerine. E, bölgemiz şüpheyle baktığı için burada bir şeyleri başarmanız gerekiyor. Yani gözle görülür insanlara bir şey verebilmeniz gerekiyor. E, üretici artık e, şunu soruyor: ben birliklere, kooperatiflere, e, odalara ben niye üye olayım? Bana kazanımı ne? Ne verebilir? Bir şeyler vermeniz gerekiyor. E, yani e, bizim tüzüğümüzde de, e, şeyde, maddelerimizde de her şeyi verebiliyor aslında. Yani gidip de üretici için pazar araştırabiliyorsun. Pazarlarla anlaşıp buraya getirebiliyorsun. Yeminden, bütün işlevinde, yani üretim aşamasındaki bütün o işlevlerde hepsinde birebir olabiliyorsun e, örgüt olarak. Ama bizde tabii e, bu kültür oluşmadığı için öncelikle tamamen birliklere şöyle bakılıyor. Devletin verdiği desteklemelerin veznesi olarak bakıyorlar bize. Şimdi biz ne yapıyoruz peki? Bu çalışmalarımız ne? Sadece destekle mi sınırlı değil. Devletimizin bütün bu ülk, tarım politikalarındaki modernizasyonunu üreticiye entegre edebilmek için gerekli çalışmaları yapıyoruz. İşte danışmanlık hizmeti veriyoruz. Eğitici çalışmalar, eğitim çalışmaları veriyoruz.
Yem sıkıntısı çektiği zaman yem araştırması içerisine girip de işte e, nerede daha ucuz ve kaliteli yem bulabilir seçenekler sunuyoruz. E, Pazar seçenekleri sunuyoruz. E, Böyle bir çalışmalarımız oluyor. Yani gücümüz ölçeğinde elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Peki efendim, e, bu e, arada yani e, sadece birliğinize üye olan insanların dışında küçük küçük aile işletmeleri var. E, birlik olarak bu işletmelere nasıl bakıyorsunuz?
Ya aslında bizim hedefimiz küçük aile işletmeleri. Yani çok büyük ölçekli işletmeler biraz daha profesyonel yapıyor zaten. Yani biraz daha bunlar işte veterinerlik hizmeti alıyorlar, danışmanlık hizmeti alıyorlar ama bizim hedefimiz zaten küçük aile işletmeleri. Nasıl bakıyoruz birlik olarak? Ben şöyle bakıyorum. Ee, Samsun'da üç yüz otuz bin büyükbaş hayvan sayımız var. üç yüz, hatta üç yüz kırk bin civarında büyükbaş hayvan sayımız. Koyun kuzuyu da saymıyorum, küçükbaşı da saymıyorum. Türkiye'de şu anda böyle bir e, bu büyüklükte bir işletme yok. Koordineli olursak, bir çatı altında olmuş olursak üç yüz kırk bin başlık bir işletmeyiz. Yani e, hiçbir büyük işletme bizim üzerimizde oyun oynama gücü oluşamaz. Yok yani. Bu büyüklükte Türkiye'de ben bir işletme olduğunu ben zannetmiyorum. Yok. Biliyorum da, olmadığını da biliyorum. Küçük işletmeleri de bir çatı altında toplarsak daha güçlü olacağımıza inanıyorum. Ee, hedeflerimizin olacağına inanıyorum. E, dağınık olmadığımız zaman da böyle iki tane iki e, spekülatif haberle provoke olmayacağımıza inanıyorum.
Üreticinin etini e, yahut da hayvanını alıp pazarlama bir yetkiniz var mı? Yahut da bu yolda böyle bir çalışmanız var mı?
Bu yolda bir çalışma olduğunu biliyorum ama biz e, üreticinin malını alıp e, başka bir yere pazarlama, satma gibi böyle bir şeyimiz yok. Böyle bir e, düzenlememiz yok. Ancak şu var. Birlik olarak e, bir alt şirket kurup alıp satabiliriz. Yani o zaman da bir şirketleşmeye gitmiş oluruz. Yani birlikte bir şeyi kalmamış olur ama sadece şunu yapabiliyoruz biz. Üreticinin ürününü gidip pazarlayabilmek için pazar araştırması yapıp pazarı buraya getiriyoruz. Pazarla üreticiyi ya da sanayiciyle üreticiyi veyahut alıcıyla üreticiyi bir araya getirerek bunların o ticaretinin, o ürünün alımı satımının yapılmasına ön ayak oluyoruz. Şu anda böyle.
Bu bölgede, Karadeniz bölgesinde hiç de yabana atılmayacak bir hayvancılık olduğunu kendiniz de beyan ettiniz. Peki son günlerde ismi değiştirilen et ve süt Balık Kurumu olarak e, belirtilen e, bu kurumla çalışmanız var mı? Yani e, o kurum bu bölgeden hayvan temin ediyor mu? Yani böyle bir yahut da onlarla görüşmeniz var mı? Çünkü ürünlerin değerlendirilmesi açısından.
Var. Et ve Süt Kurumu ile ilgili böyle bir e, protokolümüz var. E, ürettiğimiz ürünlerimizi e, anlaşmalı olarak yaptığımız anlaşmalarla e, besini tamamladıktan sonra e, alımını e, yapması ile ilgili bir çalışmamız var. Et Süt Kurumu, Et Süt Kurumu bu konuda e, gayet ciddi şekilde bu işe e, e, faal olarak, aktif olarak piyasaya girdi. Yani e, piyasayı boş bırakmadı. Şimdi Et ve Süt Kurumu bu konuda şöyle sıkıntılı. E, fiyatı belirliyor ama karşısında e, art niyetli bazı sanayiciler habire alttan fiyat pompalayarak Et ve Süt Kurumu'nun hayvan temininde sıkıntı yaşaması için e, bir iki bazı ayak oyunları oynuyor. Burada tabii üretici, e, iş üreticide, üretici çok uyanık olması lazım, çok duyarlı olması lazım.
Yani uyanık olması lazım.
Çünkü Et Süt Kurumu gibi bir kurumun bizim tarafımızda olması, ülkemiz için, ülke hayvancılığı için çok büyük bir şans. Bu şansı, bu durumu lehimizden aleyhimize döndürmememiz gerekiyor. Et Süt Kurumu canlı hayvan ithal ederse de üreticinin e, hayvanını da tedarik etme gibi bir çalışma içerisinde olduğunu biliyoruz. Böyle söylemleri var, öyle duyuyoruz. E, Ama şu andaki bizim Et Süt Kurumu ile yaptığımız anlaşma e, Et Süt Kurumu'nun etini tedarik etme amaçlı.
Anladım. E, genelde hep mübarek Ramazan aylarının e, arifelerinde e, et fiyatları gerçekten tırmanışa geçiyor ve e, ithal et ve ithal hayvan da e, gündeme geliyor. E, bir birlik olarak e, nasıl bakıyorsunuz? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Gerçekten e, bu fiyatlar sizce normal midir?
Kesinlikle normal değildir aslında. Burada bir e, maksat var. Yani maksat ne? E, ülkeyi e, zor durumda bırakarak, e, elini zayıflatarak et ve hayvan ithalatını yaptırmak. Bu E, ülkemizde daha önceden yapılan ithalatlarda tadı damağında kalmış, tamamen ülke çıkarlarına değil de sadece kendi çıkarlarını ve özellikle de herhalde ben öyle düşünüyorum, e, dış bağ- bağlantıları da var bunların. E, Avrupa çıkarlı, kendi çıkarları ve Avrupa çıkarları doğrultusunda et ve hayvan ithalatını yapmak ve onun zeminini oluşturmak için e, bu suni bir fiyat artışı.
Yani suni gündem.
Tabii ki sun, suni gündem, yani e, sebepsiz yere birdenbire işte hayvan alımında satımında bir sıkıntı yokken birdenbire böyle fiyatları alttan alttan fiyat pompalayarak, para işte fiyatları artırarak e, ülkedeki ülkede sanki hayvan e, kıtlığı, hayvan sayısı, hayvan hayvan kıtlığı oluşmuş gibi, et sıkıntısı oluşmuş gibi böyle bir sıkıntı oluşturmak e, ve devletimizi et ithal etmek, hayvan ithal etmek zorunda bırakmak. E, bu bir
Ayak oyunu diyelim biz buna.
sanayicilerin, sanayicilerin projesi.
Evet.
Ayak oyunu da değil de yani bir proje bu. Bu yani hemen bir günlük iki günlük yapılan işler değil. Bu bir proje.
Bu proje hayatiyet kazanırsa e, ha, ülke e, hayvancılığı ne olur?
Ya ülke hayvancılığı ben e, ikinci tekrar yani iki bin ondaki sıkıntıyı biz gördük, yaşadık. Çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Aynı sıkıntı yine olursa ülke hayvancılığı çok ciddi bir sıkıntı içerisine gireceğini de biliyoruz. E, artık yani üretici bir küserse de hayvancılık yapamayacak hale gelecek. Besicilik yapamayacak hale gelecek. Tamamen ette de e, dışa bağımlı bir hale geleceğiz. Belki bugün dışarıdan et ithal edilirken yani ucuz ediliyor. Ama yarın kendimiz üretemeyecek duruma geldiğimiz zaman inanın e, o paralara et ithal edemeyecekler. İnsanımız et yemeyecek, et alamayacak duruma düşebilir. Ve ülkede şöyle bir sıkıntı da var. Üreticiler bu üretimi bıraktığı zaman e, yani bir de sosyoekonomi boyutu da var bu işin. İflas eden üreticiler, kredisini ödemeyen üreticiler, iş istihdamının da bayağı böyle bir e, sıkıntıya sokacak, e, işsizlik ortamı oluşturulacak, ülkeyi hayvancılık boyutunda kaotik bir ortama sokacak böyle bir boyut kazanacağını da biliyoruz.
Yani. Yani her haliyle e, bu proje hayatiyet kazanırsa e, sıkıntılar gitmeyecek. Peki efendim, ben de tekrar yine e, bugünkü et fiyatlarına geleceğim. Yani e, bu Durdurulamaz mı? Yani bilmiyorum şimdi e, şu anda bu bölgede karkas etin fiyatı nedir? Kasaptaki etin fiyatı nedir? Tam net bilmiyorum ama e, vatandaşlardan aldığımız bilgiler etin e, zamlandığı konusunda ve yönünde de öyle bir e, söyleşileri var.
Evet, ette bir tırmanma var. Ee, yani onda onu inkar edemeyiz ama bu zaten bir proje dediğimiz gibi. Peki bu önlenemez mi?
Evet.
Tabii ki önlenir. Nasıl önlenir? Ben e, ara ara gittiğim toplantılarda da bunu dile getiriyorum. Ülkede istikrarlı bir hayvancılık, e, istikrarlı bir fiyat, et fiyatları istikrarlı olmasını istiyorsak tamamen Avrupa'da olduğu gibi, Avrupa'da aynen böyle yapılıyor. Avrupa'daki olduğu gibi bütün üreticilerin sadece ette değil, bütün ülkedeki üretilen ürünlerin hepsi üreticiler üzerinden, üretici birlikleri üzerinden alımı ve satımı yapılması gerekiyor. Yani fiyatı belirleyecek olan birlik. Fiyat belirlenir. E, o fiyat üzerinde ne alım yapılır ne satım yapılır. Yani e, bu konuda hükümetimiz, devletimiz e, biraz daha böyle bir yasal yaptırımlar e, getirerek birliklere biraz daha böyle yasal yaptırımı olabilecek şekilde böyle bir düzenlemeye girerek üreticiler, üretici birlikleri e, üreticiler üzerinde yaptırımı oluştuktan sonra e, alımlar, satımlar birlikler üzerinden yapılırsa hiçbir sıkıntı kalmıyor, biliyor musunuz?
Getirmesi. Kalkacak.
Hiçbir sıkıntı kalmıyor. Böyle iki, iki sanayici e, böyle basın, iki basın organıyla böyle piyasayı speküle edemeyecek, provoke edemeyecek. Haliyle de ülke hayvancılığını zora sokamayacak. Çünkü karşısında güçlü bir üretici olmuş olacak.
Yani üretici kendi göbeğini kendi kesmiş olacak.
Yani kendi göbeğini kendi kesmiş olacak. Biz bunu dillendirdiğimiz zaman bize denilen şu. Yani bunu yapmamak, yapmamanız için önünüzde yasada bir engel yok. Yapın. Yapın ama hangi üreticiyle yapacaksınız bunu? Yani bugün üreticiyi biz bir çatı altında toparlayabilmemiz zaten sıkıntılıyken bunu kime yaptırabilirsiniz? Burada işte oradan birisi fiyat artışını duyduğu zaman yani bir yasal yaptırımın da yok. Gelip de yani on dokuz beş yüze fiyat varken niye gelsin on sekiz beş yüze gidip de şuna buna bu kuruma veya şu kuruma gitsin de hayvanını kestirsin. Ama işin özündeki sıkıntının ne olacağını bilen e, birlikler, örgütler buna müsaade etmeyeceği için, bir de yaptırımı da olacağı için burada e, eli mahkum uymak zorunda kalacak. Bununla ilgili şöyle bir cevap alıyoruz biz.
Biz ticareti, ticaretlerine müdahale edemeyiz. Yani e, böyle bir müdahalemiz olamaz. Ama ticaretinize müdahale tamam. Yani demokrasi, e, demokraside serbest, serbest bir piyasa.
Serbest piyasa içerisinde.
Hayır. Avrupa bunu böyle bir serbestlik vermemiş. Avrupa ne yapmış? Ürettiğin ürününü üretici birliklerin üzerinden alımını satımını yapmasan devletten bütün aldığın, yani sadece et üzerine değil, bütün devletten aldığın desteklemelerden muaf tutulacaksın. Destekleme almayacaksın. Yani bunu Avrupa böyle yapıyor. Niye? İstikrarı sağlayabilmek için. İşte böyle artış, inişler çıkışlar olmaması için, ülke hayvancılığı, ülke üretimi zora girmemesi için.
Yani ithal ederim, canlı hayvan ithal ederim, canlı et ithal ederim diye korkutmuyor. Ama e, birliklerin yaptırımını e, biraz daha etkin hale getirmiş oluyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle birliklerin yaptırımlarını daha etkin hale getirdikten sonra yani ithalle, ya bu çözüm değil yani. İşte bize böyle e, biber gösterir gibi, acı biber gösterir, bak a, ağzına acı, acını, acı biber sürerim değil.
Ha, biber sürü.
Yani bu işte ithal getiririm, şu olur bu olur değil. Yani bunu biraz daha işi e, daha ciddi, daha düzeyli, daha profesyonel yapabiliriz.
Devam et abi. Peki o zaman e, fiyatlar kendi seyri ediyor dediniz.
Yani
E, düşecek bu tabii fiyatlar. E, on on beş gün sonra normale iner dediniz. Bu hem bayramda da yaşanıyor hem şeyde de. Peki efendim, e, karkas fiyatları nedir? Yani şimdi bugünkü fiyatlar ne? Sizce yeterli mi, yetersiz mi?
şimdi tabii ki fiyatlar şu anda yüksek. Yani az önce de ben bunları anlattım. Yani fiyatların bir şekilde yükseltilmeye çalışılıyor. Yani ama buradaki hareketlik Ramazan'a bağlamamak gerekir. Ramazan'da zaten böyle, Ramazan'da ve bayramda. Yani şu anda on dokuz, on dokuz beş yüz, hatta insan çoğu üretici şu anda yirmi yirmi birlerde gözleri. Yani karkas fiyatı. Bu e, müthiş pahalı. Yani şimdi ben bunları anlattığım zaman e, bazı arkadaşlarımız, üreticilerimiz diyor ki yani biz yemi alamıyoruz, danayı alamıyoruz. Ya bugün karkas, karkasın fiyatı yirmi beş lirada olsa kesinlikle üretici yine kazanamayacak. Niye? E, alamayacak ki yerine. Gidip de pazardan bunun hamını alamayacak, ham danasını alamayacak, koyamayacak yerine. Yani e, et fiyatı fiyatlandı diye üretici para kazanıyor. Kimse bakmasın o gözle. Üretici bu işte zarar ediyor. Çünkü sattığını tekrar alamıyor pazarda.
Çünkü o da ham maddesi de fiyatlanacak.
Pahalanıyor. Ama fiyatlar normal seyrinde gitse, e, yani on sekiz, on sekiz buçuklarda gitmiş olsa, e, fiyat da sabitlense pazarda oturur, hamdana da alımı biraz daha rahat olur. Bu böyle bir durum. Yani bunu işte Ramazan'a, bayramlara falan Bağdaştırmak biraz bence yanlış. Yani bu çünkü yıllardır bu böyledir zaten. Her Ramazan'a yakın, e, Kurban Bayramı'na yakın fiyatlarda tabii yani fiyatlarda hafiften bir kıpırdanma olur.
Gıda maddelerinde yani.
Fakat Ramazan'ın onu dedin mi fiyatlar tekrar eski seyrine gider ve böylece piyasa sabit bir şekilde devam eder. Bu böyle bir e, durum. Üretici e, karkasta bir sıkıntı daha yaşıyor. Avrupa Birliği yasasına şey Avrupa Birliği demişim. Avrupa uyum yasalarına göre artık bilmiyorum neye e, bağlamışlar.
Yasalar.
Bizim bakanlığımız da bir karkas tanımı yapmış. Karkas tanımında işte yağlarını atacak, şunları atacak, bunları bütün e, ne varsa üstündeki sakatat deyip, sakatat da değil, atık deyip atıyor. Bunun billuru, bunun yağı, böbrek yağı, çanak yağı, kavram yağı, et yağı bilmem ne hepsini atıyor. Hatta sırtına varana e, varacak şekilde atılıyor. Çünkü e, yapılan karkas tanımı Avrupa böyle yapıyor diyor. Tamam, Avrupa'ya göre yapılsın ama Avrupa'da şöyle bir durum daha var. Avrupa bunu attığı zaman üreticiden atmıyor. Alıcıdan atıyor. Sevk ederken atıyor. Anlaşmana bırakıyor.
Değil mi?
Yani bunu böyle keseceğim, bunu öyle atacağım, öyle bir şey yok. Sevk edilirken attığı zaman da bunu gıda olarak piyasaya arz etmiyor ki onu.
İmha ediyor değil mi onu?
Yani bunu ya e, köpek mamasında kullanılır, ya kozmetikte kullanılır, değişik sektörlerde kullanılır. Gıda sektöründe kullanılmıyor bu, atılıyorsa. Atıksa atılacak, atıktır.
Atıktır.
Başka sektörde kullanılır bu. Madem bir gıda olarak e, tüketiliyorsa bunu üreten benim. Buradan ben hepsine sesleniyorum. Bakanıma da sesleniyorum. Başbakanıma da sesleniyorum. Bu atılıyor. Bizim bizim ürettiğimiz bu yağı, böbrek yağı, bilmem neleri hepsi atılıyor. Atıldıktan sonra yerde bunu etçiler yağcılara satıyor. Oradaki yağ firmaları alıyor bunu. Kilosu et kilo denilen bir fiyatla yirmi beş otuz kuruştan yağcılara satılıyor. Yağcılar da bunu altı yedi liradan sanayicilere veriyor. Sanayiciler de otuz kırk liradan salam sucuk olarak bize yediriyor bunu. Bize dönüyor. E, tamam, bu yiyoruz bunu. Bunun yüzde otuzu derler ki işte yüzde otuz bakanlık müsaade etmiş. yüzde otuz yağ oranı. E tamam, ona da itiraz etmiyoruz. Madem tüketiliyorsa, madem bir ürün olarak, temiz bir gıda olarak biz bunu yiyebiliyorsak, bunu üreten benim. Niye atılıyor? Parası verilmiyor bana. Ya üreten benim, bana hiçbir herhangi bir para ücret verilmiyor ama yerde toplayanlar bunu otuz kırk lira olarak tekrar e, tüketiciye yansıyor bu. Bu nasıl bir tezat? Bu nasıl bir uygulama? Bu nasıl bir Avrupa Birliği yasası? Biz bunu anlamış değiliz. Bunun için biz bakanlığımızdan şunu talep ediyoruz. Bir an önce yeni bir karkas tanımına gidilmesi, E, ve kesimlere müdahale edilip hem şöyle bir sıkıntı daha var. Bu yağ atılıyor diye kesicilerin elinde bıçak geçmiş. Ya bu bıçak bu kesicilerin eline geçtikten sonra emekle, alın teriyle e, o hale getirilmiş hayvanın etine varana kadar e, atılıp, e, oyulup çalınabilecek bir durum söz konusu. Biz buradan rica ediyoruz. Yani her şeyde duyarlı olan bakanlığımız buna da duyarlı olsun.
Emekler çalınmasın, heba edilmesin.
Emekler heba edilmesin, çalınmasın. Yani gerçekten bir kilo yağ bir çuval yemle oluşuyor. Yani önce et oluşması lazım ki yağ ondan sonra oluşacak. Yani biz eti oluştururken o yağ, yani buna cevaben şunu da diyebilirler bize. Ya işte yağsız işte ee, etçil ırklar bakın rasyonunuzda hazırlarken yağ yapmasın. E yapıyor yani, yağ yapılmayacak, yağ oluşmayacak bir hayvan kilosunu tamamlayamazsın. O hayvanın kesinlikle belli bir, tabii belli bir şekilde yağlanması gerekiyor.
Yani metabolizması o şekilde işliyor.
Yani bunu hiçbir besici başaramaz zaten. Atılıyorsa atılsın, satılıyorsa da parasını biz alalım. Üreten biziz çünkü. Üretim, üretimimizi e, saygısızlık yapılmasın, üre, emeklerimiz boşa gitmesin.
Bu hak sizin.
Bunun için böyle bir talebimiz var. E, buradan da duyuruyoruz bunu.
E, muhakkak e, üreticinize bir mesajınız olacaktır. E, mevcut hayvanlarıyla ilgili, bu fiyatların düşmesiyle ilgili. Onu da bir alalım.
Ya şimdi şöyle tabii üreticilerimize duyurumuz nedir? Uyarılarımız nelerdir? Duyarlı olmaları gerekiyor. Yani burada bir oyun oynanıyor. Ülkemizin üzerinde, ülke hayvancılığı üzerinde bir oyun oynanıyor. Yani burada daha fazla kazanacağım diye e, biz burada ne kadar gitsek de bakanlığın önünde ya şunu böyle yapmayalım desek bile dört yüz elli bin üretici var ülkede. yetmiş yedi milyon da et yemesi gerekiyor. Bizim de görevimiz bunlara et üretmek. Ama pahalı değil. Pahalı değil. Girdi maliyetleri pahalı olduğu için onları girdi maliyetlerinden düşürerek üretimi öyle yapmamız gerekiyor. Yani buna böyle bakmamız lazım. Ama hem oradan kazanıp da hem oradaki aldığımız para hariçten böyle bir kaymaklı bir para cebimize koyalım mantığı içerisinde
Bindiğimiz dalı kesmiş oluruz herhalde.
yani bir şey bir faydası yok. Yani şimdi ne, ne diyoruz biz? Önce ne istediğimizi bilmemiz gerekiyor. Bu konuyla ilgili üreticimiz duyarlı olması lazım. Hepsi destekleniyor. Etimiz, sütümüz. Yani ürettiğimiz ürünlerin, ürünler sadece ben e, şey olarak bakmıyorum. Yani et, et, hayvancılık bakmıyorum.
Neyimiz pahalıysa, hangi girdi, e, girdilerimiz pahalıysa hepsi destekleniyor. Geçen yine bakın bir toplantıda ben bunları e, Müsteşar Bey çağırdığı zaman ben bunları ifade ettim. Oradan bir tane damızlık, yani yo, ham dana üretimi yapan bir firma kalktı ya. Sen dedi benim danamı niye ucuz almak istiyorsun? Ya ben ham maddeyi tabii ki uygun almayı isterim, ham maddeyi. Sana o bana üreteceğin o ham maddeyi uygun üretmen için bütün desteklerini vermiş. E sen bana onu uygun tabii ki mal edeceksin. Yani uygun vereceksin onu ki ben de onu alıp e, besleyeyim, büyüteyim. E, yeterli ağırlığa ulaştırdığım zaman da piyasaya arz edeyim onu. Yani e, sen hem ondan kazanacaksın, hariçten bana da bunu pahalı vereceksin. Ben de sordum, sen bana niye pahalı vermek istiyorsun? Ben senden e, niye uygun, ucuz almaya niye çalıştığımı ifade ediyorum, söylüyorum. Sen bana hala niye pahalı vermek istiyorsun diye böyle bir e, soru yönettim. Cevap veremediler. Yani biz bunu böyle yapmamız gerekiyor.